O sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir türde kullanılmıştır diye sormuş yine bize. O günleri bir daha yaşamak istemiyorum derken hangi gün? O gün sıfat görevinde. Biz de şey siz o akşamki davete katılmış mıydınız derken hangi akşam? O akşam yine sıfat görevinde. Kimse o konuyu açmak istemiyor cümlesinde hangi konu? O konu yine sıfat görevinde. O gelmezse gitmem diyordu cümlesindeki o sözcüğüm işte Ahmet gelmezse gitmem veya işte Elif gelmezse gitmem şeklinde söyleyebiliriz. Bu yüzden herhangi bir kişi ismi yerini tuttuğu için burada zamir olarak karşımıza geldi. Herkes o çocuğa can ver, kan vermek istiyor dediğimizde hangi çocuk? O çocuk burada yine sıfat olarak karşımıza geldi. Doğru cevabımızın D'deki zamir olduğunu gördük. Belgisiz zamirlerle devam edelim. Belgisiz zamir dediğimizde belgisiz sıfatlardan hatırlarsanız eğer belirsizlik anlamı taşıması gerekiyordu. Belgisiz zamirler de belirsizlik anlamı taşıyarak ismin yerini tutacak. Bazı insanlar sorumluluktan kaçıyor cümlesinde hangi insanlar? Bazı insanlar. Bakın burada belirsiz bir şekilde ismi belirtmiş. İsme sorduğum soruya cevap alabildiğim için burada bazı sözcüğüm sıfat olarak karşımıza geldi. İkinci cümlede bazıları ders çalışıyor derken bakın bazı insanlar, bazı öğrenciler şeklinde yerine isim getirebilirim buradaki ekimin. Bu yüzden ikinci cümledeki bazı sözcüğüm bizim belgisiz zamirimizi oluşturuyor. Hiçbiri senin gibi değil derken hiçbir arkadaşım, hiçbir insan, hiçbir kişi diye söyleyebilirdim. Ama ismin yerini eke tutturmuşum yine. Bundan dolayı belgisiz zamir olarak karşımıza geldi hiçbiri sözcüğümüz. Birçok kitap var henüz çözülmemiş derken hangi kitap? Birçok kitap. Yine burada belgisiz sıfat olarak karşımıza geldi birçok sözcüğüm. Birçoğu kazanıp gitti dediğimizde ise yine birçok sözcüğü burada karşımıza geliyor. Fakat ismin yerini tuttuğu için sıfat değil zamir olarak söylüyoruz. Hepsi bu kadar derken hepsi yine bizim belgisiz zamirimiz. Herkes seni bekler derken herkes belgisiz zamirimiz. Kimse beni anlamıyor derken yine kimse belgisiz zamir olarak karşımıza geldi. Şey sözcüğünü lütfen unutmayın. Şey dediğimiz zaman bugün günlük kullanımda da işte şeyi şeyden getir gibi kullanımları çok söylüyoruz. Şey her zaman bir ismin yerini tutan sözcüktür ve belgisiz zamir olarak karşınıza gelir. Bu yüzden lütfen unutmayalım.
E, sorularda şu şekilde sorabiliyor. Aşağıdakilerin hangisinde e, belgisiz zamir sıfat tamlamasını oluşturmaktadır şeklinde sorabiliyor. Aynı bu cümlede olduğu gibi hangi şey, her şey derken bakın zamire sorup sıfat tamlamasını oluşturdum. Bu yüzden lütfen dikkat edelim. Notla devam ediyoruz. Birinci notumda belirsizlik ifade eden sözcükler hem sıfat olarak hem de zamir olarak kullanılabilir. Yalnız herkes, hepsi, kimse, şey sözcükleri bu kuralın dışındadır diye söylüyoruz. Bu dört sözcük daima zamirdir. Demek ki unutmuyormuşuz. Herkes, hepsi, kimse ve şey sözcüklerim her zaman zamir olarak karşımıza geliyor. İkinci kuralım olarak, ikinci notum olarak belgisiz sıfatlar çekim eki aldığında belgisiz zamir olurlar. Bazı arkadaşlar ne yaptıklarının farkında derken hangi arkadaş? Bazı arkadaş. Evet, belgisiz sıfat diye bakın burada belirttim. Bazıları ne yaptıklarının farkında derken burada da bazı sözcüğüm ismin yerini tutarak kullanıldığı için belgisiz zamir olarak karşımıza geldi. Üçüncü notumda çokluk biçimlerinin bazıları sadece olumsuz, bazıları da sadece olumlu fiiller için kullanılır. Herkes onu seviyordu fakat gelmek istemiyordu. Bakın burada anlatım bozukluklarına geldiğimiz zaman e, ikinci cümledeki özne belirtilmediği için anlatım bozukluğu sayacağız biz bunu. Çünkü tek bir özne verilmiş, hiçbiriyi e, sonradan ekliyoruz biz. Bu yüzden bu tarz kullanımlara lütfen dikkat. Kimse seni sormadı, onu sordu derken bakın kimse onu sordu diye ortak kullanamazsınız. Herkes onu sordu şeklinde söylemem lazım. Yine herkes sözcüğünü cümle içerisinde vermezse anlatım bozukluğu olarak kabul edeceğiz biz. Bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir kullanılmamıştır diye sorduk. Herkes meraklı gözlerle bana baktı derken herkes sözcüğüm belgisiz zamir olarak karşımıza geldi A şıkkında. Kardeşim tatlının hepsini yemiş derken tatlının hepsi burada isim tamlamasını oluşturdu. Dursun B şıkkımız. Ona bazı ödevlerini yaparken yardım ederim derken nasıl ödev? Bazı ödev. Belgisizlik var ama zamir değildir burada bakın. Evet, benim zamirim isim tamlaması oluşturabiliyordu. Özelliklerde söylemiştik zaten. Ama buradaki bazı sözcüğüm belgisiz zamir değil, belgisiz sıfat. Son iki şıkkımıza da bakalım. Kimileri kendisini övmeyi çok sever cümlesinde kimileri sözcüğüm yine belgisiz zamir olarak karşımıza geldi. Gelecekte her şey daha güzel olacak derken Şey sözcüğüm hep belgisiz zamir olarak ifade etmiştik. Bu yüzden e, Edirne şıkkını da eledik. Doğru cevabımın Ceyhan'daki belgisiz sıfat olduğunu görmüş olduk. Soru zamirleri dediğimizde bunu, ona, kim, nerede, hangi nedenle söyledi acaba derken bakın e, soru zamirlerime lütfen dikkat edin. Kim ve nerede sözcükleri soru zamiri olarak karşımıza geldi birinci cümlemizde. Çarşıdan ne aldın derken ne sözcüğüm birden fazla ismin yerini tutabilir burada. İsterseniz cevap da verebilirsiniz. Çarşıdan elma aldım, işte çarşıdan kolye aldım şeklinde ne sözcüğüm ismin yerini tuttuğu için yine soru zamiri olarak karşımıza geldi. Bugün nereye gideceğiz? İşte bugün eve gideceğiz, İstanbul'a gideceğiz, Ankara'ya gideceğiz. Yine birden çok ismin yerini tutabiliyor. Bundan dolayı nereye sözcüğüm bizim soru zamirimizi oluşturuyor. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım derken ne sözcüğüm burada e, zamiri değil fiili nitelediği için zarf olarak kullanılmıştır. Her gördüğünüz ne sözcüğü soru zamiri değildir. Lütfen unutmayın. Kaçıncı kitabı bitirdin derken üçüncü kitabı bitirdim veya işte beşinci kitabı bitirdim diye söylediğimizde kaçıncı kitap, üçüncü kitap, beşinci kitap isme sorduğunuz soru size sıfatı veriyordu. Burada soru sıfatını kullanmışım kaçıncı sözcüğüyle. Bunların hangisi senin derken hangi sözcüğüm yine soru zamiri, memleketten kimler gelmiş derken kim sözcüğüm yine soru zamiri olarak karşımıza geldi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır diye sordum. Onu en son ne zaman görmüştünüz derken ne zamanla sağlanmış zarftır buradaki e, soru anlamını taşıyan sözcüğümün türü. Bunu ona nasıl açıklayacaksın derken nasıl sözcüğü yine zarf olarak karşımıza geldi. Neden bana haber vermediniz derken neden sözcüğüm yine zarf olarak karşımıza geldi. Sorunun çözümü için kimden yardım istedin derken kim sözcüğüm evet burada zamirle e, sağlandığı için doğru cevabımın Denizli olduğunu görüyoruz. Ama Edirne'ye yine de bakalım. Sorulara doğru yanıt vermemiş miydi acaba derken burada da mi soru edatıyla sağlanmış bizim soru anlamımız. Bu parçada sözcük halinde kaç zamir kullanılmıştır diye sordum.
Sözcük halindeki zamirlerime lütfen dikkat edin. Demiştik ki kişi zamirlerim vardı, belgisiz zamirlerim vardı, işaret zamirlerim vardı, soru zamirlerim vardı. Bu yüzden e, sözcük halindeki zamirlere dikkat ediyorduk. Bu rüzgar neyin derken, şimdi buradaki bu sözcüğü muhtemelen dikkatinizi çekmiştir ama hangi rüzgar bu rüzgar derken burada ismin yerini tutmuş. Neyin rüzgarı diyebilirdim. Doğru mu? İsmin yerini tuttuğu için birinci zamirim bu, soru zamiri. Nerenin rüzgarıydı derken bakın yine ismin yerini tuttu. İkinci soru zamirim. Kim söyleyecekti bana derken yine bana ve kim sözcüklerim var. Soru zamiri olarak karşımıza geldi. bir, iki, üç, dört diye birincisini de söylüyoruz. Çok eskidendi, böylesini bir dağda üç gün üç gece yaşamıştım derken böyle sözcüğüm yine bizim zamirimiz beş oldu. Gökyüzü bomboştu, göçmen kuşların hepsi çoktan gitmişti derken altıncı olarak da hepsi sözcüğünü zamir olarak söylüyoruz. Doğru cevabımızın Edirne altı olduğunu ifade ediyoruz. Ek halindeki zamirler dediğimizde iyelik yani aitlik zamirleriyle başlıyoruz. Sonunda romanımı tamamlayabildim derken bakın burada romanım sözcüğünde aitlik olduğu belli çünkü benim romanımdır bu. Birinci tekil şahıs aitlik eki olarak karşımıza geldi. Valizini yerleştirdin mi derken valizin kime ait olduğunu yine gösterdi. Senin valizini veya onun valizini şeklinde söyleyebiliriz. Bu yüzden burada yine iyelik zamirini gördük. Arabasını gördüm derken onun arabasını gördüm diye ifade edebiliriz. İyelik zamirimi yine e, arabasını sözcüğünde gördük. Evimiz sonunda satıldı derken evin kime ait olduğunu belirttim. Bizim evimiz, iyelik zamirim mızmiz eki olarak karşımıza geldi. Görüşleriniz çok farklı derken sizin görüşleriniz yine ikinci çoğul kişi olarak karşımıza geldi. Okullarına ziyarete gittim derken onların okullarına şeklinde söyleyebilirim. Üçüncü çoğul iyelik zamiri olarak karşıma geldi. Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, neredesin sen derken bakın hep benim tatlı dillim, benim güler yüzlüm kime ait olduğunu belirttiği için birinci tekil iyelik zamirimin olduğunu gördük. Notuma lütfen dikkat edin. İyelik eki ve iyelik zamiri aynı şeydir. İyelik zamiri sorulduğu zaman iyelik eki aranmalıdır diye söylüyoruz. Buna da lütfen dikkat.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde iyelik zamiri kullanılmamıştır diye sorduk. İçin kör bir kuyu gibi derin, bir şey beklemiyor benden artık derken, bakın buradaki için sözcüğüm senin için diye söyleyebiliyorum. Bundan dolayı iyelik zamirim var. Bana sonsuzu anlat, göster deniz fenerim nerede derken benim fenerimdir bu. E, ait ekini gördük. Birinci tekil ait ekim. B şıkkını da eledim. Yalnızlığı yaşıyorduk hepimiz. Suskun kalsak çığlıktı gözlerimiz derken birinci ço- çoğul ait ekini gördük. Bizim gözlerimiz. C şıkkını da eledim. Çocuklar tutamıyorlar ellerinde oyuncakları. Çocuklar koşamaz olmuş bacakları derken bakın yine çocukların bacakları şeklinde karşımıza geliyor. Ee, bu yüzden Denizli'yi de eledim. Neden yine kaynaştı havalar, saadet mi getiriyor rüzgar derken herhangi bir iyelik ait zamirimin olmadığını Edirne şıkkında gördük. Doğru cevabımız Edirne'dir. İlgi zamiri dediğimizde ek halindeki zamirlerden bir diğeridir kendisi. İlgi zamiri dediğimizde ki'ye dikkat ediyoruz. Evin anahtarını buldum ama dükkanınkini bulamadım derken cümlede ya bize ismi verir, ki kullanıldığında diğer ismi vermez. Yani evin anahtarını buldum ama dükkanın anahtarını bulamadım şeklinde söyleseydim ki'yi kullanmama gerek yoktu. Ee, gördüğünüz gibi dükkanın kini bulamadım derken ismin yerini tutan sözcüğüm burada ki olarak karşımıza geldi. Anahtarın yerini tutmuş çünkü. Senin fikrinle bizimki arasında pek fark yok. Bizim fikrimiz arasında diyebilirdim ama ismin yerini ki ile doldurmuşum. Benimki sadece bir öneriydi derken benim önerim veya benim düşüncem şeklinde söyleyebilirdim. Yine ismin yerini tuttu bizim ki'miz. Gözlerindeki ifadeyi hiç beğenmiyorum derken bakın burada lütfen dikkat. Hangi ifade? Gözlerindeki ifade. İsme soru sorup cevap alabiliyorsam buradaki ki sıfat yapan ki'dir. Bundan dolayı ilgi zamiri olan ki ile sıfat yapan ki'yi karıştırmıyoruz. Son bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde ilgi zamiri vardır diye sorduk. Elindeki kitapları masaya bıraktı. Hangi kitap? Elindeki kitap. İsme soru sordum, cevap aldım. Bu yüzden A şıkkımda ki ekim sıfat olarak kullanılmış. Üstündeki ceket hayli eskimişti cümlesinde hangi ceket? Üstünce, üstündeki ceket yine e, ki ekim sıfat yapan ki olarak karşımıza geldi. Yarınki maça hayli iyi hazırlandı. Hangi maç? Yarınki maç. Yine isme sorabildim. Bu yüzden sıfat yapan ki'yi gördüm.
Bu sınıfınkiler daha iyi derken bu sınıfın öğrencileri, bu sınıfın sıraları, işte bu sınıfın şartları gibi birden çok isim getirebilirdim ki yerine. İlgi zamiri olan ki Denizli'de kullanılmış, bunu görmüş olduk. Son Edirne şıkkımıza da yine bakalım. Aklımdaki düşünceleri yarın açıklıyorum cümlesinde ise hangi düşünce? Aklımdaki düşünce sıfat yapan ki'yi görmüş olduk. Zamirler konusunu burada bitiriyorum. Bir diğer konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.